Herkese merhaba. Uzun zamandır kanalda video paylaşmamıştım işlerin yoğunluğundan dolayı. Belki nerede bu Engin demiş olabilirsiniz. Kanala daha önceden yüklediğim videolarım aynı yoğunlukta izlenmeye devam ederken sizlerden de yine sorular her gün, her geçen gün artarak devam etti. Gelen bütün sorulara elimden geldiğince tek tek cevap verdim bildiğim kadarıyla. Ama bazı sorular birbiriyle aynı konuları, benzer konuları içeriyordu. Benim de aklıma şöyle bir şey geldi. iki üç başlıkta konu başlıkları düzenleyip sizlerden sık gelen sorulara bir video yapayım. En azından o soruları burada beraberce konuşarak sizlere anlatmak istedim. Bunlardan bazıları kentsel dönüşümle ilgili olan sorular, bazıları imar konularıyla ilgili olan ve bazıları da depremle ilgili olan sorular. Onlarla ilgili üç tane ayrı video yapmayı planlıyorum ki en azından sizin de bu başlıklara yakın sorularınız varsa videodan faydalanabileceğinizi düşündüm. Onun dışında size anlatmak istediğim bir konu daha var. Bildiğiniz gibi ben mimarım ve mimarlık ve inşaat piyasasında proje ve danışmanlık hizmeti veriyorum. Bu piyasada ihtiyacınız olabilecek bilgiler hakkında size bazı videolar paylaşıyorum. Çünkü bu piyasa birçok insanı etkiliyor. Bir ev almak isteyen, arsa almak isteyen, evini yaptırmak isteyen, yıktırmak isteyen birçok insan mimarlık veya inşaat piyasasının ucundan da yakından da olsa mutlaka bir dokunduğu bir nokta var. Ve maalesef ki bu konulara birazcık da az bilgiyle giriyoruz. Ben bunu gördükten sonra böyle bir kanal açtım ve bu kanalda elli video ile beraber çok rağbet gördü. Şimdilerde on dört bin aboneye kadar ulaştık. Bu kanala destek veren herkese ben çok teşekkür ederim. Teveccüh gösteren, yorum yazan, teşekkür eden herkese çok teşekkür ederim. Benim amacım aslında bir video paylaşmaktı. Videolarla beraber sizi bilgilendirmekti ama videoların altına o kadar çok soru geldi ki bir yerden sonra bu sorulara cevap vermek bile belli bir zaman almaya başladı. Ben de şöyle bir sistem yapmak istedim. Aylık katıl aboneliği var YouTube'un. En azından soru sormak isteyenler hem bu katıl aboneliğiyle kanala destek verirken hem de sorularını öncelikli olarak cevaplanmasını sağlayacaklardı. Ayrıca katıl abonelerine özel video içeriklerini de izlemiş olacaklardı. Böyle bir sistem açtıktan sonra kanala katılan bazı abonelerim oldu. Onlara çok teşekkür ederim gerçekten. Ama ben bundan sonra katıl aboneliğini kapatmak istiyorum. Çünkü katıl aboneliği siz kapatmadıktan sonra her ay kendini yenileyerek devam ediyor. Aslında çok cüzi bir miktar ama sadece soru sorduktan sonra aylarca ben karşı taraftaki aboneden bir ücret almak yerine onlara belli bir içerik sunmak istiyorum. E bu iş yoğunluğunda o içeriği yeterli miktarda sunamadığım için de belli sayıda abonem olmasına rağmen ben bu katıl aboneliğini kapatacağım ve dolayısıyla da abone olan kişilerin abonelikleri düşecekler. Ama yine bu sorulara cevap vermek adına, bu gelen sorulara belli bir zaman ayırmak adına yeni bir sisteme geçmek istiyorum. Videoların altında o paylaş beğen kısmının yan tarafında teşekkür diye bir kısım göreceksiniz. O teşekkür kısmına bastığınızda kanala belli tutarlarda katkı sağlayabileceğiniz rakamlar görüyorsunuz. Onlardan istediğiniz bir tanesini seçip belki sorunuzun yoğunluğuna, zorluğuna göre, belki kanala katkı yapmak istediğiniz miktara göre siz herhangi bir rakama tıkladıktan sonra sorunuzu, yorumunuzu veya sadece desteğinizi belirtebilirsiniz.
Bu bir seferlik alınan bir ücrettir. Kredi kartınızdan tahsil edilen bir tutardır. Şöyle diyecek olanlar çıkacaktır. İki tane cümle söylemek adına bizden para mı istiyorsun gibisinden ama zaten benim mesleğim mimarlık ve mimarlık ve inşaat piyasasında proje ve danışmanlık hizmeti veriyorum. Yani bu işten para kazanıyorum. Bu kanaldaki yaptığım sizlere video sunma işi para kazanmak için yapılan bir iş değil ama videonun haricindeki soruları cevaplama işi hem belli bir süre gerektiriyor hem belli bir deneyim gerektiriyor. Yani bundan para kazanmak değil ama belki sadece ben veya benim gibi YouTube'a içerik üreten insanlara destek olmak, motive etmek adına simgesel bir katkı bu aslında. Bugüne kadar dediğim gibi katıl üyesi olmamasına rağmen herkesin sorusunu da cevapladım. Özellikle de söyleyeyim. Bunun dışında bir bilgi daha vermek istiyorum. Benim YouTube'da Mimar Engin Akgün kanalının, yani şu anda izlediğiniz kanalın dışında ikinci bir kanalım daha var. Engin Rotalar isminde. Burada da ülkemizde gezip gördüğüm yerlerle ilgili seyahat ipuçları paylaşıyorum. Nerelere gidebilirsiniz? Gittiğiniz yerlerde neler yapabilirsiniz? Nereleri görmeniz gerekiyor? Yeme içme önerilerini paylaşmaya çalışıyorum. Bir taraftan da fotoğrafçılık ve videoyla da ilgilendiğim için hobi anlamında onlarla da ilgili bir kanalım var. Bir yere gitmeden önce tavsiye alabilirsiniz veya sadece eğlenceli bir videoyu izleyebilirsiniz bu kanaldan. Bu kanalı izleyen dostlara Engin Rotalar kanalını da bir gelmenizi, bir ziyaret etmenizi öneririm. O zaman ben bundan sonraki ilk üç videomda sık sorulan sorularla ilgili sırasıyla videolar paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.